Şimdi temel kavramın ilk bölümü karışıktır. Onu tekrar söyleyeyim. İkinci bölümdeyiz bugün. Yani bugün de o geçen hafta yapmıştık biraz yayın ama bugün de ona benzer bir yayın yapabiliriz. Önce soruları bir göstereyim isterseniz. Bir mesaj atıyor. Atma kurban olayım atma ya. WhatsApp'tan bir şey yazıyor. Yazma kardeşim. Yazma kardeşim. Bak 5. mesajın. Yazma ya. Yayındayız. Yine değer vermeyle ilgili sorular çözeceğiz. 10 tane sorumuz var. Mesela birinci soru bu, iki bu. Çok mesela bak şu geçen hafta çözmüştük, hatırlıyor musunuz? Birkaç tane daha buldum. Gerçekten ÖSYM son yıllarda buna takmış durumda, çıkabilir. Bak gördün mü? Mesela çok güzel sorular var. Bak bu da mesela en iyisi bu mesela. Çok gerçekten öğretici bir soru. Sonra birkaç bilgi vereceğiz. Böyle sayısal mantık gibi sorularımız var. Ama böyle çok bilgi istemeyen sorular bunlar yani. Mesela bu atıyorum şu soru çok yakın. Mesela balon sayı diye bir şey çıkmış. En sonki ALES sınavının sorusu. Bak ama hiçbir bilgi istemiyor mesela. Yani temel bilgilerle öğreneceğiniz bir bölümden bahsediyorum. O yüzden bu konuyu buraya hazırladık. Bir tane daha burada var. Bir de şu var falan. 10 tane soru çözeceğiz. Tamam mı? Kaydı başlattık değil mi biz? Evet, başlatmışız. Tamam, sorun yok. <coughs> Evet. Evet, başlıyoruz. Yani çok artık şey kalmadı arkadaşlar. Temel kavramda işte toplamları verilip çarpımları istenen sayılar falan filan gibi sorular çok fazla kalmadı. O yüzden onlardan çok fazla çözmüyoruz. Yani genelde bu tarz sorular çözeceğiz. Bundan sonra da konu konu ilerleyeceğim. Yani haftaya dersimiz yok. Haftaya dedim ki İstanbul'dayız, TÜYAP'tayız. O, Cuma İstanbul'a geçeceğiz. O yüzden öbür hafta derse devam edeceğiz yani. Bilginiz olsun. İlk sorumuz neymiş bakalım. Tam sayı olmayan bir hangileri doğrudur diye bir soru sormuşuz. Hangileri doğrudur? <coughs> Kesin, <coughs> pardon. Kesinlikle içeren bir soru değil. 1. Demiş ki tam sayı olmayan bir rasyonel sayı yoktur. Tam sayı olmayan bir rasyonel sayı yoktur. Niye bu yanlış? Vardır. Tam sayı olmayan bir sayı söyleyeyim mesela bana. Örneğin hatta bunu buraya almaya gerek yok. Örnek vereyim buna mesela. 2 bölü 3 tam sayı değil ama bu bir rasyonel sayı. Tam sayı olmayan bir rasyonel sayı yoktur. Vardır bak, görüyor musunuz? Bak işte burada mesela cümleyi anlamaktır. Cümleyi anlamıyorsunuzdur muhtemelen. Bak cümleyi tekrarlıyorum. Tam sayı olmayan mesela 2 bölü 3 gibi bir rasyonel sayı yoktur. Yo vardır bak var. Görüyor musun? O yüzden bu yanlış. Rasyonel sayı olmayan bir tam sayı yoktur. Bak bu doğru. Her tam sayı bir rasyonel sayıdır arkadaşlar. Bak rasyonel sayı olmayan, bana rasyonel sayı olmayan bir sayı söyleyin. Öyle bir sayı yok. Anlaşıldı mı? Her sayı rasyonel zaten. Ne mesela atıyorum işte 3 de rasyonel. Çünkü paydasında gizli bir 1 var. İşte 0 da bir rasyonel sayı. Paydasında 1 var. İşte 1 de rasyonel. Eksi 1 de rasyonel. Hepsi rasyonel. İşte 1 bölü 2 de rasyonel. Değil mi? Rasyonel sayı olmayan bir tam sayı. Tam sayıların da hepsi rasyoneldir arkadaşlar. Mesela örneklendirelim işte 2, 3, 4 gidiyor. 0 dediğim gibi eksi 1. Tam sayıların hepsi rasyoneldir. O yüzden bu doğru olur. Bazı rasyonel sayılar bir tam sayıda doğru. <clears throat> Kim işte bunlar? Bazı rasyonel sayılar işte mesela 4 gibi. 4 bir rasyonel sayı aynı zamanda tam sayıdır. İşte 5 gibi, ne bileyim işte 0 gibi.
Bunların hepsi rasyonel sayı aynı zamanda arkadaşlar bakın. Ne demek rasyonel sayı bu arada? Daha geniş bir kümede rasyonel sayı. Rasyonel sayı A bölü B şeklinde yazılan sayılara diyoruz. Şimdi her sayının paydasında gizli bir tane 1 yok mu? Var. O zaman burada da 4 bölü 1 bir tam sayı olduğu için de bazı rasyonel sayı bir tam sayı ifadesi doğru olmuş olur. Cevap 2 ve kaç gelir? 3 gelmiş olur. Bak çıksa mesela çoğu öğrencinin yapacağını düşünmüyorum yani. Kafası çorba olur sınavda, ben sana söyleyeyim. Paragraf gibi soru. Bak şu tarz sorular çok son zamanlarda sorulan sorular değil. Çok çıkacağını düşünmüyoruz ama yapayım bir tane dedim ben. A, B <coughs> konuşamıyorum ki ya. A, B, C sayıları demiş. Rakamları farklı, 2 basamaklı, 3 farklı doğal sayıdır. Bak rakamları farklı olacak. 2 basamaklı olacak. <clears throat> 3 farklı sayı olacak değil mi? Tamam. Dikkat yani, anladın mı? Rakamları farklı. Üçü de farklı olacak. Tamam. Bu ifadeyi vermiş. En küçük değerini sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın 3A eksi B artı 4C. Şimdi bu ifadenin en küçük değerini alması için bence katsayısı pozitif olan şu A ve C'nin küçük olması, negatifin büyük olması lazım. Önce burayı anlayalım. Tekrarlıyorum. Bu ifadenin en küçük değerini alması için katsayısı pozitif olanların küçük, görüyorsunuz. Katsayısı negatif olan ifadenin büyük olması lazım. Zıt olması lazım. Yani pozitife küçük vereceksin ki çok büyümesin yani. Mantık bu. Tamam. Peki bunlar rakamları farklı iki basamaklı sayılar mı? Peki burada öncelik kimde? Farklı demiş. Çünkü öncelik C'de. Önce C'ye küçük değer verecek. Katsayısı büyük. Bakın. Bunun katsayısı 3. Bunun katsayısı 4. O zaman C'ye öncelik vereceğiz. Yani C'ye iki basamak en küçük sayı kaç? 10. Rakamları farklı mı farklı? 10 verdim. <coughs> Peki A'ya 10 verebilir miyim? Hayır, veremem. Neden? Çünkü sayılar farklı olsun istemiş. A'ya 10 veremiyorum. Kaç vereceğim A'ya? 11 vereceğim. 11 de veremem. Çünkü niye? Rakamlar aynı. O zaman 12 veriyorum. A da 12 oldu. B'ye de en büyük değerini verecektim. 99 verebilir miyim? Hayır, veremem. 99 olmaz. Ne vereceğim o zaman? 98 vermek zorundayım. 99'un rakamları aynı çünkü. Anladınız mı olayı? Peki şimdi işlemlerini yapayım. 3, 12, 36 eksi 98 artı kaç var? 40. İşleme dikkat. Bakın burada hata yapmamanız lazım. İşlem hatası yapanlar o temel matematik kitabını mutlaka çözsünler. 36, 40 daha 76 gelir. Eksi 98. Değil mi? Yanlış yapmayalım. Büyükten küçüğü çıkarıp büyüğün işaretini koyacağız. Yani 98'den 76 çıkaracağım. 2 geri 22. Nasıl 22 sorusunun cevabı? Eksi 22 olmuş olur. Nerede var? Bursa'da var. <coughs> Pardon. Çok zor konuşuyorum gerçekten. Anlaşıldı mı? Dikkatli olun. Geliyorum. Peçete alayım da geleyim ya. Bekleyin. Soruya bakın, geliyorum ben. Geldim geldim.
Evet. <coughs> Boğazımda bir şey var gibi ama çıkmıyor. Demiş ki, geçen hafta da buna benzer soru çözmüştük, hatırlıyor musunuz? Ama işte bu hafta 3 tane daha çözeceğiz. Şu soru efsane yani, gerçekten çok zor. <clears throat> Diğerlerine nazaran uğraştırır yani. Demiş ki kutuların içine 1'den 8'e kadar sayıları farklı bir sayı şekilde yerleştireceğiz. Eşitlikler sağlanıyor demiş. A sayısı kaçtır diye soru sormuş. Bak bunlar 4. Görüyor musun? Bir sayıyı bir sayıdan 4 çıkacak. İki ihtimal var. Ya 4'ü 1'e bölersin ya 8'i 2'ye bölersin. O zaman buradan gidemeyiz. Tamam. Anlaşıldı mı yani? Deneyemeyiz. Peki çarpını 4 çıkan bir ihtimal var. Gördün mü? Mecburen ne olacak çarpı 4 çıkan? Bir kere 4 var. <clears throat> Bu 1 ise bu 4 olur yani. O zaman 1 4 gitti. O zaman şu üst tarafa hani 4 bir ihtimali vardı ya, o da gitmiş oldu. Ne oldu o zaman? 8'e 2 olmak zorunda kaldı. Anladınız mı olayı? Ne kaldı geriye, onlara bir yazmak istiyorum. 3, 5, 6 ve kaç kaldı? 7. E tamam. Başka ne var? Çıkarınca 4 çıkacak. Ne var? Bak görüyor musun? Görünüyor. 7'ye 3 var. 7, 3 olacak. Bu da gitti. Toplamı da A olacakmış. O da 6'ya 5 kaldı. Başka kalmadı zaten. A da kaç olmuş oldu yani? 11 gelmiş oldu. Cevap Edirne çıkar. Anlaşıldı mı soru? <clears throat> Tamam mıdır? Yani bak şurada <clears throat> bir ipucu yakalamaya çalışın. Mutlaka vardır. Dediğim gibi tekrar söyleyeyim. İlk başta ipucu yok. Çünkü bölmede iki durum var ama çarpmada bir durum var. Ben şuradan yola çıktım. Burada da çok durum var. Buradan da yola çıkamazsınız. Şuradan yola çıkacaksınız. Çünkü çarpını 4 yapan bir kere 4 var. Başka sayı yok yani. Anlaştık mı? Devam ediyoruz. İfadelerindeki boş kutuların içinde toplama, çıkarma ve çarpma demiş. Bak toplama koyacağız. Evet, çıkarma, bir de çarpma koyacağız. Tamam. Hangi sırayla yerleştirilirse 3 işlemin sonucu aynı sayıya eşit olur demiş. Ya burada şıklarına gidebilirsiniz isterseniz. Ya da mantıken deneyebilirsiniz. Yani şıktan gitmek de bence mantıksız bir işlem değil. Şimdi mesela niye? Çünkü ya göremeyebilirsiniz. Şimdi ben görüyorum şu anda, açık konuşayım. Ama çok tecrübeli olduğum için görüyorum. Yani eksi 4 çıkması lazım. Bura eksi bence. Değil mi? Bura çarpı. Bu da toplama. Ben gördüm. Mesela şu. Ceyhan cevap. Ama bunu herkes göremez. Ben şimdi nasıl gördüğümü anlatamam. Çünkü rakamlar değişirse işin rengi değişir. O yüzden bunu anlatmak zor yani. Mantıksız bir işlem. Peki ne yapalım o zaman? Ben de şıktan gidelim. Mesela toplama çarpma. Mesela bu toplama olsa bu çarpma olsa olmaz. Niye? Bu 0 çıkar. Bu eksi 4 çıkar. Bu olmadı bile. A gitti. Değil mi? Deniyorum arkadaşlar. En mantıklı, hızlı deneyeceksin biraz. Başka bir şey yok. Yani bu çok fazla matematiksel bilgi içermez. Bu tarz sorular da ÖSYM sevmeye başladı. Sorabilirler bak. Tekrarlıyorum bak. Bu kaçıncı sorum. Toplama, çıkarma, toplama, çıkarma, toplama yaparsak bu 0 çıkar bu sefer. Burası eksi 4 çıkar. Bu da olmaz. Çalışıyorum sizin için. Bu da olmadı yani. B de gitti.
Çıkarma, çarpma. Çıkardım, çarptım, oldu, topladım, oldu. Toplama. Bak ne oldu? Eksi 4. <clears throat> Eksi 4 ve eksi 4. Evet oldu. Üçü de aynı çıktı. Amaç neydi? Üçü sonucu aynı çıkmasıydı. Şöyle yapalım. Problem yok o zaman cevap Ceyhan çıkmış oldu. Diğer şıkka bakmaya gerek yok yani. Diğer şıklarda yanlışmış. Burada nasiplisindir. Cevap E'de çıkmaz. C'de çıkar, A'da çıkar, B'de çıkar. O kısmet artık. Ona nasibinde varsa olur. Yoksa olmaz. Tamam mıdır? Evet devam. Bak bu mesela biraz dediğim gibi zor bir soru yani. Kolay değil. Şimdi ne demiş? Yukarıda kutuların içine eksi 4, eksi 1, 2 ve 8 sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde oluşan işlemin sonucu. Bak. Hangisi olamaz demiş. Bak sayılarımız şunlar. Eksi 4 koyacağız. Eksi 1, 2, 8, 2 ve 8. <clears throat> Ya şimdi bunu denemek lazım. Çok ihtimal var. <clears throat> Kolay bir soru değil yani. Nasıl olabilir? Deneyeyim ben. Birkaç şey aslında görünüyor mesela. Eksi 10 görünüyor. Niye? Şimdi iki tane sayı böleceğiz. Şöyle yapalım isterseniz. Şöyle bölme artı toplayacağız. Sonucu bulacağız yani. Mesela 8'i atıyorum eksi 1'e bölersin. Bak görünen yerler var. İşte eksi 4'ü 2'ye bölersin. Orası eksi 8 gelir. Eksi 2 gelir. Toplamı eksi 10 yapar mesela. Ben onu görebiliyorum. Biraz görmek lazım burada. Yoksa gidemeyiz yani. Zor olur. Başka şunu da görebiliyorum ben herhalde. Ne yaparım? 8'i 2'ye bölerim. Bak 8 bölü 2 yaparım. Artı eksi 4'ü eksi 1'e bölerim. Şimdi 8 bölü 2 4 yapar. Şu ikisinin bölümü de 4 yapar. Şurası görüyor musun? 4 4 daha 8, bu da görünüyor. Başka görünen var mı? Mesela eksi 4 var mı başka bakalım. Bak şu mesela görünmesi çok zor. Şimdi burada 2 olmayacak. Niye 2 olmayacağını anlatacağım. Eksi 4 nasıl görünüyor mesela? Ne yapalım? Bir dakika dur. <clears throat> 8'i buna bölelim. Oluyor bak, gördün mü? Şunu da şuna bölelim. Eksi 4 oluyor, evet. Gördüm. Bak 8 bölü işte eksi 4 artı 2 bölü eksi 1. Ne oluyor? Eksi 2 eksi 2 oluyor. Kaç yaptı? Eksi 4 yaptı. <clears throat> Bu da göründü. Eksi 1. Bak görmesi çok zor mesela arkadaşlar gerçekten. Niye? Çünkü eksi 1 sayısını şöyle görebilirsiniz burada. Eksi 1'i 2'ye böleceksiniz. Bir tanesi eksi 1 bölü 2. Diğerini de eksi 4'ü 8'e böleceksiniz. O da eksi 1 bölü 2 yapacak. Eksi 1 bölü 2 ile eksi 1 bölü 2 toplarsanız da cevap eksi 2 bölü 2 yapacak. Ondan sonra eksi 1 çıkacak. Yani bu da görünüyor ama denizli olmaz. Ama işte bunun kısa yolu var mı? Nereden görünür falan çok kolay anlatamam. Bilmiyorum yani. Hani tahmin etmiyorum. Çok kolay bir soru değil. Buna yıldız koyuyorum. Mutlaka birkaç da mutlaka yazıyorum yani. İyi anlayalım. Nereden geldi bulalım yani.
Çünkü diğerlerini bularak onu buluyoruz. Biz şimdi burada 2'nin direkt olmadığını gösteremeyiz. Dedim, anlıyor musunuz? Yani şöyle bir kural da yok mesela. Atıyorum 4 şık çift mesela. Şimdi bazı öğrencilerde öyle şey vardır. Örnek veriyorum. İşte hocam bakıyorum bu çift, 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 bu tek çıkmış, cevap Ceyhan. Oldu mu? Olmadı. Ne oldu? Yemedi işte. O her zaman olmaz zaten. Anladın mı olay? Cevap 2. Cevap eksi 1 değil yani. <clears throat> O yüzden kesin şu yol var, bu yol var diyemem soruda. Bakmak lazım tek tek yani. Şurada düşünmek lazım ihtimalle. Biraz hızlı olacaksın ihtimalleri düşünürken. Başka çaren yok. O yüzden bugünün güzel sorularından bir tanesi. Bak şunlar çok daha kolay ama bu da çıkmış bir soru. Bunu da söyleyeyim yani. Burada bir not yazdıracağım. Her sene yazdırırım ben bunu. 3 basamaklı bir sayının 2 basamaklı bir sayı çarpımı en az kaç? Bunu çok soruyorsunuz bana çünkü yıl içerisinde. Şöyle notumuz şu. A basamaklı bir sayıyla B basamaklı bir sayının çarpımı diye soru çıkarsa işte en çok, arkadaşlar önce en çok anlatalım. En çok A artı B basamaklı oluyor. En az diye soru sorarsa da en az not alırsınız. Bu notu paylaşacağım ben. Bu dosyayı paylaşıyorum. Siz şu an dinleyin sadece. En azı da A Telegram'da var. Telegram ilk kez katılan da şu an kesin vardır. Telegram linkimiz de profilimizde var. Bu da A artı B eksi 1 basamaklı oluyor. Anlaşıldı mı? En çok bu, en az bu. Adamlar bulmuşlar. O yüzden uğraşmıyoruz biz bu sorularda. En az diye sormuş. Kaç basamak? 3 ile kaç? 2 mi? Tamam. O zaman en az sorduğu için 3 artı 2 eksi 1 basamaklı olmuş oluyor. Yani ne oldu yani? 3 artı 2 5. 5'ten de 1 çıkaracağız. Cevap kaç gelmiş olacak? 4 gelmiş olacak. Cevap Ceyhan çıkar. Anlaşıldı mı? En çok kaç basamak diye sorsaydı <coughs> o zaman 3 artı 2 5'ti cevap. En az diye sorduğu için 3 artı 2 eksi 1. Yani bu notu yazarsınız yani defterinize veya notunuza. Sıkıntı olmaz. Bak şimdi çok matematiksel bilgiye ihtiyaç olmadan bak bu TYT kısmından. Artık TYT takip edenler de oluyor bizi bazen. Ama işte KPSS'de çıkarsa da niye çıktı demeyiz. Anlaşıldı mı? Bak tekrar bu TYT tarzı bir soru. Ama KPSS'de çıkarsa da veya ALES-DGS'de de çıkabilir. Ya nasıl çıktı ne alaka demeyiz yani. Öğrenmek zorundayız yani. Ben bu tarzlara ağırlık vereceğim yani. Tamam. Ya bu normal mantık sorusu. Bunlar ne sorusu? İnsansan yaparsın sorusu. Bak birinin daireleri 0,1'den 72'ye, diğerinin daireleri 0,1'den 88'e kadar ardışık sayılar numaralandırıp iki apartman var. Bak şimdi bir tanesi 0,1'den başlamış apartman 72'ye kadar numaralandırılmış. Bir diğer apartman da 0,1 ile başlamış. Geçmiş 72, 88'e kadar numaralandırılmış. Doğru mu? Sakin ol şimdi bak. Gayet rahat bir soru. Tamam.
Oluşan bir sitede oturan Onur demiş. Evine davet etti Engin'e. Bak şurayı iyi okuyun. Bak Onur evine davet etti Engin'e. Sitenin adresiyle apartman ve daire numarasını mesaj atıyor. Engin siteye geldikten sonra aralarında telefonda şöyle bir mesajlaşma geçiyor. Şimdi soru şurada. Şurayı okuyacağız. Engin diyor ki <clears throat> bu apartmanda söylediğin numarada bir daire yok diyor. Engin bu. Tamam mı? Onur da diyor ki yanlış apartmana gitmiş olmalısın. Diğer apartmanda benim daire numaramda bir sahip bir daire yok. Engin diyor ki iki apartmana da baktım. Bu numarada bir daire, ikisinde de yok. Sen daire numarayı yanlış yazmış olabilir misin diyor. <clears throat> Nasıl yapıyorum sesleri, çok güzel değil mi? <laughs> Ya var ya, sesim nereden çıkıyor belli ya. Dur. <clears throat> Engin niye kız olduysa. <clears throat> Onur ne diyor? Tekrar baktım şimdi. Haklısın. Yanlışlıkla daire numarası rakamlarını yerini ters yazmışım. Şimdi buradaki anahtar cümle şu. Engin'in şu konuşması. Şakası bir tarafa. İki apartmana da baktım. Bu numarada bir daire ikisinde de yok. Bak. Demek ki Onur Engin'e 88'den büyük bir daire numarası söylemiş. Yanlışlıkla. Ama yanlışlıkla rakamlarını ters yazmış hali. Mesela atıyorum Onur Engin'e 88'den büyük söylemiş ya, ihtimal çok yok. İhtimalleri yazıyorum. 89 demiş olabilir. 90 demiş olabilir. İkisinde de yok çünkü. 91 demiş olabilir. 92 demiş olabilir. 90, hepsini yazacağım. İyi anlayın diye yazacağım. 94 demiş olabilir. 95 demiş olabilir. 96 demiş olabilir. 97 demiş olabilir. 98, 99 demiş olabilir. Atıyorum. Doğru mudur? Yazdım. Bunlar ihtimaller. Aslında hepsi yok da işte yazdım ben. Tamam. Peki ne yapmıştı? Rakamlarının yerini ters yazmıştı. Doğru mudur? Ve demişti ki diğer apartmanda bende yok demişti. Hatırlıyor musun? Bak, diğer apartmanda benim daire numarama sahip daire yok. Yani o zaman Engin'in dairesi aslında şu arada. Yani 73 ile 88 arasında. Engin burada bir yerde oturuyor. Çünkü diğer apartmanda aynı daire numarasına sahip daire yokmuş. Burayı anlıyor musunuz? Bak çok önemli ha. Bak şu halimle anlatıyorum. Allah rızası için anlayın ha. Tekrarlıyorum. Bak ne diyor Onur? Onur diyor ki yanlış apartmana gitmiş olmalısın. Diğer apartmanda benim daire numarama sahip bir daire yok diyor. O zaman Onur'un oturduğu daire 73'te başlayıp 82'de biter. Ve Onur ne yapmıştı? Daire numarasının rakamlarını ters söylemişti. Mesela Onur 89 söylemiş olabilir mi? Olamaz. Çünkü tersi 98 yapar. Öyle bir daire yok. Doğru mu? 90 olamaz. 91 olamaz. Tersi 19 yapar. 19 hem burada var hem de burada var. Sadece birinde olması lazım. 92 tersi 29 yapar. Olamaz. 93'ün tersi 39 yapar. 94 49 yapar. 95 59 yapar. İkisinde de olmaması lazım. Şurada olması lazım. Anlıyor musunuz? Ters çevirdiğimiz zaman daire numarasının şurada olması lazım. Bak. Burada bir yerde olması lazım yani. Anlıyor musunuz beni? Şurada olması lazım. Tamam mı? 96 olamaz. 69 yapar. Bunda da var. 97 olur. Bak. Ne yapmıştır Engin? 97 demiştir.
Engin ne yapar? Burada da yok, burada da yok. Doğru mu? Aa, yanlış söylemişim. O zaman 79 aslında. Demek ki Engin 79 nolu dairede oturuyor. 79 bakın burada yok, burada var. Şu arada görüyor musun? Şurada bir yerde 79 nolu daire. 89 olamaz. Öyle bir daire yok. 99 olamaz zaten. Ne demişti? Rakamları toplamı kaçtır? 7 artı 9'dan cevap kaç gelmiş oldu yani? 16 gelmiş oldu. Edirne çıkar. Bence çok güzel bir soru. İşte TYT, ALES, KPSS, DGS sorularından bir tanesi arkadaşlar. Tamam mıdır? Bilginiz olsun. Yani yapılmayacak bir soru değil. Biraz mantığını iyi anlamak gerekiyor yani. Güzel. Anlıyor mu diye sormuş da. Bunun konusu yok ki işte. Temel matematik bilgisi. Bak bu sorular, bu tarz soruları kaçırmayın. Bak bazen böyle sorular çıkıyor. Bu onlardan bir tanesi. En son ALES sınavının sorusu mesela. Hatta ben ne yazarım beni bilirsiniz. Ne sorusu bu? Sela. Sela sorusu. Tersten okuyacaksınız ben hani. Çıkımsız sorular var ya. Logoyu geri silmeyi unutmuşuz. Rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı 3 basamaklı bir doğal sayı var. A, B, C diye. Tamam mı? Rakamları hem sıfırdan farklı hem birbirinden farklı. Bir doğal sayının basamaklarındaki rakamların çarpımı 10 ile tam bölünüyorsa, yani A çarpı B çarpı C 10'a bölünecek. Onun katı olacak yani. Tamam. Bu doğal sayıya balon sayı denir. Balon. Ya işte uyduruyor bu şimdi. Balon sayı diye bir sayı var mı? Yok. Ömrün boyunca görmeyeceksin. Aslında bu hangi konuya giriyor biliyor musun? Bu sayısal mantık. Yani bu sorunun girdiği konu sayısal mantık. Ama işte bazı sayısal mantıklar insan mısın diye soruluyor. Yani insan olanlar bu soru. Ne var şimdi bu soruda? Hiçbir şey yok ya. E tamam, soru ne? En büyük balon sayı ile en küçük balon sayı arasındaki fark kaçtır? Gerçi bu arada 7 mi ya? Bu da 7, bu da 7 olmuş ya. 11 soru mu koymuş? Yani 8 yazmamış. Düzeltirim ben onu gönderirken. Evet bu 8. Şu 8 arkadaşlar. Soru 8. Pardon. Tamam. 8. soru. Şu 9. Tamam 8, 9, 10. Doğru. Evet doğru oldu. 7, 8. 2 tane 7 koymuş. Ne oldu diyorum ben. Tamam. En büyük balon sayı ile en küçük balon sayı. Şimdi 3 basamak rakamları farklı. En büyük sayı kaç? Normalde ben yazayım ya. 987. Bir şartı var adamın ya. Ya başka bir şartı yok. Vallahi bir şartı var. O da ne? Rakamlarının çarpımı kaça bölünsün istiyor? 10'a tam bölünsün istiyor. Doğru mu? E tamam. Çarpıyorum bölünmüyor. Şuraya ben şu 7 yerine getiririm. 7'yi değiştireyim. Niye sayı küçülteyim ki ya? Getirir 5 koyarsam 10'a bölünür. İnanmayan baksın. 9 çarpı 8 çarpı 5. 360 yapar. İçinde 5 ve 2 var ya yeterli. İçinde 5 ve 2 olması yeterli zaten. Bu en büyük sayı. En küçük sayıyı sormuş. O da 1 ver. 1 veririm. Doğru mudur? 2 veririm. Şimdi buraya kaç vermem gerekiyor mantıklı olarak? 5 vereceksin. Yoksa ona bölünmez ki yani. Normalde en küçük sayı 123. <clears throat> Sakın şu anda şöyle bir cümle kurma bana. Hocam 102'yi kullanmadık hocam. Hocam 102 nerede hocam? Senin var ya alnın karıştırma. Yazıyor ya yukarıda. Rakamları nereden farklı diyor? Sıfırdan farklı diyor. Okumadım mı soruyu? Birbirinden de farklı olacak.
Anlaşıldı mı? Orayı iyi okuyacaksın. 3 veremem değil mi? Kaç vereceğim o zaman? 5 vereceğim. 125 yani. Anlıyor musunuz? İnanmaya çarpsın. 1 çarpı 2 çarpı 5'ten sonuç kaç gelir? 10 gelmiş olur. Neyi sormuş? Farkı sormuş. Çıkaralım şöyle. 0, 6, 8 cevap 860 gelir. Ya şimdi bu soruda ne var şimdi? Ya bu soruyu yapmayan insan var ya. Ya bu soruyu yapmayan insan mı ya? Bu soruyu yapmayan insan değil ya. Ya insan bu soruyu yapmaz mı ya da öyle söyleyeyim ben. Hani insan olan bu soruyu yapar ya. Yazık günah bu soruya. Şimdi neyi var şimdi bu sorunun? Ha? Bak burnumu bile çekiyorum ya soruda. Bir de su içeyim bari dur. Biraz su içeyim dur. Geliyorum. Evet. <clears throat> Devam edelim. Bak bu da sayısal mantık sorusu. En sonki bu da ALES sınavı. Ağustos'ta yapılan, onları çözeceğiz ileride. Şimdi bak soruya. Vermiş burayı, tamam mı? Bu şekli sadece ipler bunlar ne diyor? Birbirlerine iple bağlı ve her birinin üzerinde farklı bir harf bulunan 6 tane hareketli top şekil 1'deki gibi veriliyor. Verilmiş. Aralarındaki ip bağlantıları aynı olacak biçimde toplar şekil 2'deki gibi hareket ettiriliyor. İp bağlantısı aynı. Yani mesela <clears throat> L burada kaç ipe bağlı? 1, 2, 3'e bağlı mesela. L hala 3'e bağlı olacak. R bir tanesine bağlı sadece. Bak. Bak M 1, 2, 3, 4'üne bağlı. Bak bunları yanında yazalım. Bak M 4 ipe bağlı. L 3 tane ipe bağlı. K 2 ipe bağlı. R 1 ipe bağlı. P 1, 2, 3'e bağlı. N 2'ye bağlı. Doğru mudur? Ya bunları yazsan yaparsın ya. Bunları yazsan yaparsın ya. Şekildeki de X veya kimdir demiş ya. Bu kaç ipe bağlı? 1. Bu 2. Bu zıkım. Söyle 4. 1, 2, 3, 4. Doğru mu? Ha, 4 2 tane mi var? Dur yanlış mı yaptık? Dur. He, P 4'müş pardon, yanlış yazmışım. Tamam. Sakin ol. Bu 4 mü? 2 tane 4 var. Tamam. 4. Bu X ne? 4. Bu ne? 3. Bu ne? Y 2. Şimdi ne olacak biliyor musun? Tek olanlara bak mesela. Bak şimdi. 3 bir tane var benim gördüğüm. Bak 3 bir tane var. Görüyor musun? Kim o? L o zaman. A şurası L. A da burası L. Doğru mu? L. Bir tane olan bir tane bak R var. Burası R. Şimdi 4 olan 2 tane var. Bir tanesi M, bir tanesi P. Doğru mu? Ama işte R harfi P'ye bağlı. M'ye bağlı değil. Görüyor musunuz? Bak R'ye bağlı olması lazım 4'ün birinin. O da o zaman burası P olması, buranın M olması geçerli. Demek ki X'imiz bizim M'ymiş. Mantığı anladık mı? Bak tekrarlıyorum bak. Bu daha önce de ALES'te çıkmıştı. Bak ben bunu çözdüm daha önce bir yayında. Gösteririm ben size ilerleyen süreçte. Hatırlıyorum bu soru tarzını yani. Bakın P burada. Görüyor musunuz? 4. Niye P'ye 4 dedim mesela? Buraya niye P dedim? Çünkü R'ye bağlı. Bak R'ye bağlı ya burada P. 2'den de N var? 2 tane mi var? Başka ne var? 3 vardı. Tamam. P'ye bağlı olan kim var? 2 olan. P'ye bağlı olan N var. Bak N görüyor musun? Diğer K N'ye bağlı değil. Bak P'ye bağlı olması lazım. O zaman buranın N olması, bu Y'nin de ne kaldı harf olarak? K mı kaldı? K olması lazım. <laughs> K hem M hem L'ye bağlı. Y de K'dır.
Tamam. MK'ymış cevap. Nerede MK? Adana'da var. Anladınız mı olayı bak. İp sayısına bakmanız da yeterli. Oradan da bulabilirsiniz soruyu ya. Birkaç yoldan çıkar bu soru. Anlıyorsunuz ne yaptığımı? Bak burada iki tane ipucu var, şu ikisi. Buradan sonra da şu P'den gittim. Bak şuraya R olunca dedim ki R'ye bağlı olan 4 kim var dedim. P var. Görüyor musun? M de 4 ama P'ye R'ye bağlı değil. Sonra kendisi geldi zaten. 3'ten de bir tane vardı. Başka da bir şey yoktu yani. Tamam. Ya bu soru da mesela ALES'te çıkmış bak yani. Ya o kadar rahat sorular var ki <clears throat> yani çalışmaya gerek yok yani. Bak şimdi bir markette maden suyunun bir şişesi 6 lira. Bak soruya bak, problem bu ya. Ya bunun neresi problem? Bu insan mısın diye çıkmış bir soru ya. Bu yazıyor. Sen insan mısın? Yazıyor bak, soru bu. Sen insan mısın sorusu yani. Bir şişe 6 lira. Tamam mı? 6 şişelik paket 34 lira. Daha ucuz yani. Bak normalde 6 şişe 36 lira olması lazım. 34 lira daha ucuz. 20 şişe 100 lira daha da ucuz bak görüyor musun yani? Demek yani zaten mantık olarak paketin içeriği büyürse fiyat ucuzlar. Soru ne? Bu marketten 36 şişe maden suyu en az kaç TL? Şimdi en az kaç TL diyorsa biz bu maden suyunu büyük büyük almaya çalışalım. Doğru mu? Mesela 20 şişelik paketi alalım mesela. Şimdi 36'yı bölüyorum bak şimdi izle. 20'ye böldüm. Yani 20 şişe paketi aldım. Bu kaç liraydı? 100 TL. Buna verdim. 20 şişe aldım. Doğru mu? Ne kaldı geriye? 16 lira. 16 şişe kaldı. Bunda 6'lık şişeler alayım. Bunda 12 şişesini 6'lık paketler halinde alayım bak. Mantıklı düşünün ya. Bak 16 kaldı ya. 6'ya bölersen 2 çıkar. Yani o zaman burada 2 paket olur. 2 paket alırsın. 2 paket kaçlık? 6'lık. Doğru mu? Daha ucuz çünkü. 34 liraydı. Ne yapacaksın? O zaman şöyle yapacaksın. 2 çarpı 34. Yani 68 lira da buna verdin. Ne kaldı şimdi bak. 20 aldım burada. 12 buradan aldım. Yani x mix yok soruda yani. Ne oldu? 32 oldu. 4 şişe kaldı. Onu da mecburen tek tek alacaksın. Çünkü başka türlü alamazsın yani. Başka yol yok. O 4 şişeyi de tek tek alacaksın. 4 şişe alacaksın. <coughs> Bundan ne kadar alacağız? 4 çarpı 6'dan cevap 24 çıkacak. Ne yapacaksın sonra? Şu 3 tane sayıyı toplayacaksın. 100 lira burada verdik. 68 burada, 24 burada verdik. Ne yapalım o zaman? 100 artı 68 artı 24 yaptık. Toplarsa 2 geldi. Elde var 1. 8, 9, 1. Cevap 192 oldu ya. En ucuz, zaten bu soru en pahalı diye sormaz saçma olur. Mesela en pahalı ne kadar alırız biz bunları? 36 şişe demiş ya. Bir şişe ne kadar? 6 TL. <clears throat> O zaman her şişeyi 6 TL'den alırız. Yani en pahalı olur. 6 çarpı 36 yapar. Bu da 216 yapar. Bu da en pahalı olur. Ama hiç mantıklı olmaz. Ha şunu sorabilirdi. Mesela en pahalı alacağı durumda ödeyeceği para en ucuzda alacağı ödeyeceği para ne kadar fazla eksiktir diye soru sorabilir. O ayrı mesele. Ama en ucuz sormuşsa önce 20 şişelik alacaksın paketi. 16 kalıyor geriye. 16'nın hepsini 6'lık alamazsın. 6'ya bölünmüyor çünkü tam olarak. <clears throat> Ama 6'ya bölersen 2 çıkıyor. 2 paket alırsın 6'lık o zaman. Geriye 4 kalıyor. Bunu da mecburen tek tek almak zorundasın yani. 4'ü. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Evet, bugün en azından soru çözdük yani. Gerçekten çok iyi değilim ama sesimden anlaşılıyordur ama çözdük yani. Güzel sorular çözüyoruz. Bakın bunlar sınav soruları. Formattan dışarı çıkmıyoruz. Formatı yakalayan çok hoca yok. Onu söyleyeyim yani. Sizi çok yanlış yönlendiriyorlar arkadaşlar. Sizin yolunuz doğru. Rahat olun. Biz formatın tam içindeyiz yani. O yüzden bu canlı yayınları yapıyoruz zaten. Bilginiz olsun. Bu sene biraz şunlardan çözeceğiz korkmayın diye. Biz işte bunlara yeni nesil diyorlar arkadaşlar. <clears throat> Yani okuduğunu anlıyor musun diye çıkmış sorular yani. Bizde de her an sorulabilir ara ara. Şunlar falan yani yeni nesil işte bunlar. Bilginiz olsun. Biz hepsinden çözeceğiz. Hem yeni nesil hem eski nesil çözeceğiz yani. Hepsinden çözeceğiz. Bilginiz olsun. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Döndürelim. Soru cevap yapalım. Sorusu olan varsa alalım. Yayınımız kaydediliyor zaten hesabımıza. Dosyayı da atacağım Telegram'a ben. Bilginiz olsun. Önce bir görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
View.